Şimdi bugün Türk Medeni Kanunu'nda düzenlenmiş aynı teminatlardan biri olan ipoteği inceleyeceğiz. Şimdi Medeni Kanunu 850. maddesinde taşınmaz rehni ipotek, ipotekli borç senedi ve ihraç senedi şeklinde kurulabilir denmiş. Ama bizim yaklaşık 90 yıllık uygulamamızda, 90 küsur yıllık uygulamamızda sadece taşınmaz rehni olarak ipotek mevcut. Bir tarihte işte 80'lerde herhalde birisi ipotekli borç senedi düzenlenmesini istemiş. Aa, nasıl düzenleyeceğiz, bu medeni kanunda var ama kimse uygulamadı, ne yapacağız diye bir tane sempozyum düzenlenmiş. Orada bunlar tartışılmış falan ama bizde uzun süre enflasyonist ortam sebebiyle faizleri de ayarlayamamaktan dolayı ipotekli borç senedi ve ihraç senedi uygulamada karşılık bulmamış. Aslında taşınmaz rehni dediğimiz zaman da bundan anlaşılması gereken değerli arkadaşlar ipotek olarak karşımıza çıkıyor. Ana para ipoteği niteliğindeyse ipotek akit tablosu, yani tapu kütüğüne tescil edilmiş ipotek ana para ipoteği ise ana para ipoteği ilamlı icra takibine konu yapılabilir. Üst sınır ipoteği ise üst sınır ipoteği ilamsız icra takibine konu yapılıyor. Yargıtay 851. maddede düzenlenmiş emredici olarak değerlendirmekte hükmü bertaraf edici nitelikteki taahhütler hiçbir şekilde sonuç doğurmayacak diyor. Çünkü aşarsa özellikle ne sıkıntısı var? Sıra sisteminde göreceğiz. Birden fazla derecede birden fazla ipotek kurulmuşsa siz alt sırada neye güveniyorsunuz? Yukarıda üst sınır ipoteği varsa diyorsunuz ki evet birinci derecelik miktar yüksek olabilir. Lakin ana para ve tüm alabileceği kapsama baktığınız zaman tapu kütüğünde tescil edilen miktarı aşamaz. Mesela kredi sözleşmesi örneğinde işte bir yıl sonra atıyorum 100 bin liralık bir alacak için kredi kullanacak. 100 bin liralık bir kredi kullanacak. O zamanlar farklı tarihlerde farklı alacak doğacaksa ona göre ne yapabilir? Bütün istemleri kapsayacak bir miktarı tescil ettiriyorsunuz. Bu üst sınır ipoteği oluyor.